Sevgili seyirciler, bu hafta e, İzmir'in önde gelen şairlerinden Tuğrul Keskin'le birlikteyiz. Sevgili Tuğrul, epeydir seninle birlikte bu programı yapalım diye düşünüyordum ama bir türlü programlarımız denk düşmedi.
Araya yaz girdi, bahar girdi falan.
Covid girdi. Evet, nihayet hoş geldin.
Covid girdi.
Bu arada senin ödüllerin de geldi yeni en son galiba kitabın e, bu Kavil, Tuğrul Keskin Kavil e, Atilla İlhan ödülü değil mi?
Hoş bulduk abi. Atilla İlhan abi.
iki bin yirmi mi?
iki bin yirmi.
iki bin yirmi. E, bu kitap bende yoktu. Senin kaçıncı şiir kitabın?
Ee, kaç oldu abi? Ee, on dört galiba, on dört.
on dört. on dört.
on üç ya da on dört.
Peki bir kitap daha var, o da yeni zannediyorum, bende yok.
O
Karanlığa Kalma.
karanlığa kalma yazılar bunlar.
Bu düz yazılar
Düz yazılar ama benim edebiyat yazılarım çok şiir içre yazılar olduğu için biraz şiirli yazılar diyelim.
adında. Evet.
Bu daha çok böyle e, Tele bir televizyonda yazdığım yazılar, kimi dergilerde yazdığım e, edebiyat içre olan yazılar filan.
Hı hı.
E, ama tabii düzenlenmiş, birbirine bağlanmış, e, karanlığa kalmanın ne berbat bir şey olduğunu imleyen yazılar.
Evet. Çok iyi. Çok iyi. Peki e, seni tabii altmış sekiz kuşağı değil yetmiş sekiz kuşağı olarak değil mi tanımlamak?
Tabii, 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 tabii.
altmış doğumlu. yetmiş sekiz. Peki yetmiş sekiz kuşağını altmış sekiz kuşağıyla nasıl yani farkı nasıl anlatırsın? Çünkü sen altmış sekiz kuşağından da çok dostun var değil mi?
Hmm. Çok. Çok yani e, e, nasıl anlatayım şimdi, bir hiçbir tarafı kırmadan dökmeden değil mi?
Evet.
altmış sekizden tabii çok tanıdığımız var. Çok da özel insanlar var. İşte İsmail Mert Reşat gibi, Ahmet Telli gibi, Ataoğlu Behramoğlu gibi, Nihat Behram gibi.
Ahmet Telli, Ataol gibi,
Bunlar tabii e, o dönem bir de Süreyya Berfe gibi.
Süreyya Berfe.
Bunlar tabii o dönem, yani Süreyya Berfe filan belki biraz daha sonraki dönemde dışa düşmekle birlikte bu diğer saydığım isimler, yani hayatın hala e, göbeğinde vuruşan altmış sekizin çok ciddi insanları. Bunlar aslında kuşaklar birbirini <clears throat> izleyerek geliyor. Yani bir kuşak diğerinden bağımsız olmuyor. Diyelim ki bin dokuz yüz kırk toplumcu kuşağı etkileri bin dokuz yüz altmış sekize edebiyat bağlamında ulandı.
Geliyor.
bin dokuz yüz altmış sekizin etkileri de bin dokuz yüz yetmiş sekize ulandı doğal olarak.
Hı hı.
Yani kuşaklar birbirinden bağımsız olmuyor. Yani her on yılda bir kuşakta buluşmayan edebiyatta hele bu he, tabii, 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 elbette.
İlle de birbirine tepki değil. Yani altmışların, altmışların bu sözünü ettiğin arkadaşların çoğunluğu e, ikinci yeniye karşı bir tepki ve toplumcu bir şiir anlayışı ama bakıyorum sonra sizin kuşakta yine o anlayışı sürdürdü.
Evet, şi-, şiir bağlamında öyle, evet. Tabii. Mesela ben toplumsalcı şiirin temsilcilerinden biriyim. Yani yetmiş, seksen, yetmişle başlayan süreçte. Çünkü ben benim ilk şiirlerim denebilirse e, mahpus sürecimle birlikte başladı. yetmiş sekiz yetmiş dokuz olduğuna göre. Yani yetmiş sekizden beri e, şiir yazıyorum.
Hı hı.
Bu da kırk üç yıl. Demek ki on yedi yaşımdan beri şiir yazıyorum. on yedi yaşımdan beri şiir emekçisiyim. Toplumsalcı damarı tabii sürdüren, e, halkının davasına bağlı insanlardık. Hala öyleyiz. Halkımızın davasına, aydınlanma davasına, e, yurdumuza bütün damarlarımızla, sözcüklerimizle bağlı bir hayat sürdürerek geliyoruz.
Evet.
E tabi altmış sekizde de kuşkusuz e, Ataoğulların işte Halkın Dostları, Militan e, dergilerinde, sanat emeğinde e, vücut bulan e,
Sanki sanat emeği daha yetmiş sonrası mıydı? Yanılıyor muyum?
sana tabii elbette, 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 aa, tabii, tabii ki yetmişli yıllar, sanat emeği altmışlı yıllar o değil ama şeyi biraz militan yetmişli yılların başına da aslında sarkıyor, geliyor.
Değil mi? Sanat emeği daha sonra ama evet. Başında. Evet.
Ve oralarda da tabii önemli bir toplumsalcı e, şiir savlandı. Yani tepki şiiri gibi dursa da ikinci yeni haksız bir tepki şiiri gibi.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan şimdi Ataol abiyle konuşurken e, aslında oralarda bir biçimde haksızlık edildiğini de kendisi de kabul ediyor. <clears throat> Çünkü o ikinci yeni içinde de Cemal Süreya gibi aslında belki de toplumsalcı şiirimizin mihengi olabilecek nitelikte şairler var.
Tabii.
Turgut Uyar gibi e, falan.
Tabii.
E, işte kimi Metin Eloğlu belki bu toplumsal şiirin dışında gibi dursa da onlar da e, topluma tabii topluma dahil e, bir mendil niye kanar diyor Edip Cansever, yani apolitik gibi duran bir kimlik e, gibi dursa da öyle değil.
Tabii. Hepsi cansever, hepsi. Ya.
Yani bu burjuvazinin um, sanatı böyle kategorize etme, böyle raflar oluşturma, çekmeceler, çekmecelere her tür sanat anlayışı koyma hastalığı biraz da belki de bu.
Hı.
Çünkü bir şair Ben mesela yani tamam toplumcu bir şairim ama hani ben aşk şiiri yazmam diye bir şey olabilir mi?
Ahmet Telli mesela, değil mi?
Hepimiz öyleyiz tabii ki yani. Hepimiz derin toplumsalcı şey aşk damarından beslenen insanlarız. Yani aşk olmadan bir de toplumcu damar da nasıl besleyeceksin aşk olmadan?
Hı hı.
İnsan beslenmez aşk olmadan. Öyle olunca e, yani burjuvazinin dediğim gibi burjuva sanat eleştirmenlerinden, daha doğrusu tırnak içinde hani vardır ya doğa şairleri, pastoral şairler, toplumcular, aşk, çekmece olma.
Çekmecelere koymak.
Onların çekmecelerinin dışında tabii
Evet. Şöyle bir şey olabilir mi? Ben şimdi altmış sekiz ile ilgili, altmış sekizdeki sanat ortamı ile ilgili bir yazı hazırlıyorum da onun için kafa yoruyorum bu konuda. Mesela altmış sekizde hep bireysel çıkışlar ve hani çok fazla yan yana duruş olmaması belki de yani dergiler çerçevesinde bir ölçüde var ama sonra ayrışmalar vesaire de olarak devam ediyor. Örgütlenme hep yetmişlerde başlıyor birçok alanda. Yani ona bakıyorum, Görsel Sanatçılar Derneği yetmiş dört yetmiş beştir.
sanki
Türkiye Yazarlar Sendikası yine yetmişlerdedir.
çok doğru.
Değil mi? O zamana kadar sadece belki kendi meslek sınırları içinde, yani şairler olarak bir mücadele içindeler. Ama daha örgütlü mücadele belki yetmişli kuşaklar, yetmiş sekizlilerde daha belirgin gibi geliyor bana.
Orada mı pişti acaba?
Hı?
Çünkü onun içinde kuşakların hani kuşaklar, kuşaklar birbirini izliyor.
Orada hazırlandı diyorsun. Hı.
Çünkü bu bir, bir mücadele sonuçta, bizler bir mücadelenin içindeyiz ve o mücadele süreyen bir şey. Hani takip ediyor.
Tabii.
Ve ben mesela inanıyorum ki bizim toplumsalcı davamız diyelim ki dört yüz doksanda Mazdek'i astıkları, dört yüz doksan dokuzda İran'da Mazdek öldürüldü. Bence bizim davamız başladı.
Hı hı.
Çünkü Mazdek öldürüldü. Onun hemen arkasından Hürrem bin Tikade aldı Mazdek'in bayrağını dağlara çıktı. Ondan Babek aldı. Biliyorsun ben onun destan şiirlerini de yazdım.
Hı hı.
Babek aldı. Bir başka yerden mücadeleyi sürdürerek geldi. Karmatilere devretti. İşte ona devretti, ona devretti.
Tabii, tabii.
Geldi hayat. Yani hayat birbirine iz bırakarak yürüyen bir şey. Ee, onun için bizim e, geleneğe bakışımız da bu, belki bu bağlamda e, dönüştürücü bir bakışımız var. Reddetmek değil de yani dönüştüren bir bakışımız süreklilik açısından önemli.
Tabii. Sürekliliği. Evet. Peki.
Mücadele de öyle çünkü.
Bir şey soracağım. Daha doğrusu onu anımsatmak istiyorum. Belki izleyicilerden bir bölümü <clears throat> bilmiyordur. Ee, sen İran'dan söz ettin. Hemen sözü Yunanistan'a getirelim. Senin Zor bir isim. Zito ve
Zitoi Epanastasi.
Anastase. Nedir tam?
Yaşasın isyan.
Yaşasın isyan. Evet, bu e, Kurtuluş Savaşı sırasında Yunan komünistlerinin bir anlamda e, şu, işgale, yani Yunanistan'ın e, Türkiye'deki işgaline karşı çıkışları ve onun yaşadıkları.
Ocak ayındayız zaten. Evet.
Bu çok tartışıldı. İşte bunun aslında gerçek olmadığı gibi tamamen fiktif bir olay mı yoksa herhalde bir takım gerçeklere de dayanıyor.
Evet. Evet.
Biraz açsana bu konuyu.
Tabii. Tabii. Şimdi o olay şöyle, bin dokuz yüz yirmide e, aslında bin dokuz yüz on dokuzda, yani on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun öncesinde başlayan bir eylemlilik. Çünkü Birinci Paylaşım Savaşı döneminde bütün dünyanın her yerindeki sosyalist, komünist partiler e, paylaşım savaşına şiddetle zaten karşılar.
Hı hı.
on sekiz öncesi, on dört öncesi bütünü eylemlere karşılar, yani savaşa karşılar. Ve dünyanın her yerinde hemen hemen aslında savaş karşıtı gösteriler var, eylemler falan ama burada yakıcı ve fiili durum olduğu için Yunanistan'da daha konuşulur halde. Yunanistan'da bin dokuz yüz on beş Mayıs öncesi Anadolu'nun işgaline karşı çok büyük eylemler oluşuyor. Selanik ve Atina merkezli. Bu eylemler de yüz on yedi Komünist Partisi üyesi Atina'da kurşuna diziliyor. Bu bütün tarihçilerin üstünde birleştikleri, antat kaldıkları bir e, tarihsel olgu. E, o eylemlerle birlikte e, krallık o eylemlere katılan işçi önderleri, diğer eylemcileri doldurup gemilere Pire Limanı'ndan İzmir'e savaşmak üzere gönderiyor.
Hı.
Bunlar içinde tabii subaylar var. Ordu içindeki komünist subaylara bağlı hücreler var. Onlar İzmir'de gelenler. İşte Katapalamos'ta Yaşar Aksoy diyor ki bu gelenler içerisinde yüz şey on beş Komünist Parti üyesi öldürüldü ve denize atıldı. Bunu Yunanlı gazetecilere dayandırıyor.
Hı.
Kahrolsun Savaş adlı kitabında Yaşar Aksoy. Neyse, yani İzmir'e gelişle birlikte de burada İnciraltı'nda bir e, direniş, İnciraltı çünkü e, Yunan İşgal Kuvvetleri Komutanlığı.
Hı hı.
Şimdi bizim e, yurdun olduğu yerde, İnciraltı yurtlarının e, olduğu yerdeki o askeri saha, o, orada bir, bir direniş örgütleniyor.
Hı.
O direnişte dağıttıkları bildiride E, işgalin İngiliz emperyalizminin bir oyunu olduğu, işte yoksul halkların birbirini öldürmeyeceği, öldürmemesi gerektiği e, temelli bir e, bildiri bu.
Hı hı.
İşte o bildirinin adı Zito'ya Epanastasi, Yaşasın İsyan. O bildiri dağıtıldıktan sonra oradaki görüşlerinden vazgeçmeleri için çok baskı görüyor o iki yüz küsur insan. iki yüz küsur insandan iki yüzü görüşlerinden vazgeçmiyor ve e, yazık ki bin dokuz yüz yirmi bir senesinin Ocak ayında, yani bugün yüz birinci yıl e, bugünlerde e, incir altında kurşuna diziliyor iki yüz asker.
Yunan ordusu tarafından.
Yunan ordusu tarafından tabii. Yunan krallığı tarafından kurşuna diziliyor iki yüz asker. Buna karşı özellikle şey e, Yunan şeyi çalışan, savaş çalışan kimi böyle liberal arkadaşlar çok şiddetle karşı çıktılar. Tabii bu şiirsel bir birincisi. Bu, bu bir şiir metni. Ben orada tabii tarih yapmıyorum. Bu çok açık.
Hı hı.
Ama elbette neye dayanıyor? Ee, kitap, şiirler. Biz Petra Petratos'un Küçük Asya Macerası ve Yunan İşçi Hareketi adlı kitabına dayanıyor.
Hı hı.
Çünkü bu manifestoda orada Petra Petratos söylüyor. Fakat ne oldu abi? Ben bir kitabı bitirdikten sonra bu yeni bir şey, geçen sene öğrendiğim bir şey. Nazım <clears throat> Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim adlı romanında dokuzuncu sayfada hemen baştaymış.
Hı hı.
Yani üstelik atlamışız onu.
Hı hı.
Karantinadan aşağı doğru inerken bir e, Urfalı bir askeri konuşturuyor. Hemen ardından şu soruyu soruyor. Diyor ki Urfalı asker konuşuyor, işte geldi yangın var, savaş falan. Ee, ne oldu diyor burada incir altında, e, incir altındaki Yunan askerleri. Kurşuna dizilenleri söylemiyorum ama. Şimdi Yunanistan'ın bilmem hangi adasında demir parmaklıklar ardında olanları soruyorum. Ne oldu o komünistlere?
Hı hı.
Şimdi orada bir kere anlıyorsun ki bin dokuz yüz yirmi beşte yazılmış roman. Olay bin dokuz yüz yirmi bir, dört yıl çok yeni. Bir kere e, komünistlerin bu ölümlerden haberi vardı.
Evet.
Bir de Şefik Uslu'nun Aydınlık'ta bin dokuz yüz yirmi bir e, sonu Aydınlığında e, bununla ilgili de ardı ardına birkaç yazısı var. O da internette bir iki partinin sitelerinde var. Ama bizde karşı çıkma kültürü, karşı çıkma ve taraf olma kültürüne çok yakın bir.
Evet. Yunanistan'da eleştirenler belki hani milliyetçi bir bakış açısıyla değil mi bunları Üstünü kapatmak istiyor.
E, ta, e, tabii yani şimdi düşünsene burada e, ki bu, bu yurtsever e, adamlar bizim için çok değerli ama Yunanistan'da vatan haini ilan ediliyorlar doğal olarak.
Tabii. Tabii.
Yani biz şimdi Suriye Savaşı oldu ve çok haksız bir savaştı. Orada milyonlarca insanı iktidar yerinden yurdundan etti ve şu an ülkenin başında bir büyük sorun gibi duruyorlar. Yani buna karşı biz burada doğal olarak buna karşı çıkmamız gerek. E, falan yani oradaki durumu anlatabiliyor muyum?
Tabii. Benzer bir şey. E, konu İzmir'e geldi. Biraz İzmir'de sanatçı olmak, İzmir'de şair olmak e, ne demek? Daha doğrusu İzmirli pek çok sanatçıdan duyduğum bir şey var. İzmirli olmamız bize e, hep ikinci sınıf bir vatandaş. Yani İstanbul mafyası denebilir, İstanbul e, sanat çevreleri denebilir ki herkesin farklı bakış açılarından. E, bunların gözünde İstanbul dışında yaşayan, Anadolu'nun hangi kenti olursa olsun o kentlerde yaşayan sanatçılar hep biraz taşra sanatçısı olarak tanımlanıyor deyip e, bunun sıkıntısını çeken, neden İstanbul'dakiler kadar bizden söz edilmez, neden göz ardı edilir bir takım önemli işler gibi şikayetleri çok duyuyorum. Sadece edebiyat alanında değil, başka alanlarda da geçerli bu. Böyle bir şeyi acaba ne ölçüde e, doğrularsın ya da katılır mısın? Çünkü bir ölçüde biraz da ben daha beş yıllık İzmirliyim, kökenim burada olmasına rağmen. E, tabii ister istemez daha objektif bakmaya çalışıyorum. E, pek de yani İstanbul'da böyle bir bakış açısının hakim olduğu kanısında değilim. Tam tersine mesela şu anda ne bileyim Diyarbakır'dan bir şair çıktığı zaman bayağı hani el üstünde tutulup e, hemen e, dergilerde her ortamda yer veriliyor. Ya da başka bir Anadolu kentinde İzmir'e niye böyle bir ayrıcalık yapılsın? Ben çok e, hani bu konuda daha e, şey düşünüyorum. Acaba taşralı olmanın getirdiği bir e, sıkıntı mı bu? Yani hep bir ikinci sınıf olarak adlandırılıyoruz kaygısı.
Yani, yani <clears throat> yeteneğin taşrası olmaz abi. Yetenekli bir şairsen ya da yetenekli bir yazarsan dünyanın her yerinde yetenekli bir adamsındır. Değilsen değilsindir yani. Bu kadar açık. Hiç e, çok yani hiç demek istemiyorum, çok da demek istemiyorum. Yani ama katılmıyorum tabii. Katılmıyorum.
Hı.
Benim yayın evim İstanbul'da. Everest Yayınları.
Hı.
Ee, pek çok ödül verdiler bana İstanbul'dan.
Hı.
Böyle bir ayrımcılık.
Yani bunlar sonuçta metinlere verilen şeyler.
Bir de şu yok mu yani sen dahil, ha, olabilir mi?
Yani biraz yeten-, yeteneksiz arkadaşların biraz şeyi olabilir bu.
Sen dahil Türkiye'nin pek çok şairinin şöyle doğduğu kentlere bir bak.
Hezeyanı olabilir.
Anadolu'nun dört bir yanı, yani Yozgat'tan, Elazığ'dan, neresi olur?
Tabii ki yani hepimiz öyle. Ben Iğdır doğumluyum, oradan buraya gelmişim burada.
Diyarbakır'dan, her yerden.
Bu İzmir biraz, İzmir İstanbul'dan daha vefasız, öyle bakma. İzmir daha vefasız. İzmir'de e, şair olmak bir kere bu anlamda zor. Hani İstanbul dükalığı bize öyle bakıyor, dükalık diyorum ben onlara da.
Hı. Hı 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 hı.
Dükalık bize öyle bakıyor, şöyle bakıyor, böyle bakıyor, taşra görüyordan daha çok.
Hı.
İzmir, İzmir'in kendisi kendi sanatçısına taşralı muamelesi yapıyor. Sıkıntımız orada asıl.
Evet, bu daha doğru galiba.
Tabii yani. Yoksa İstanbul baksa ne olur, bakmasa ne olur? Buradan büyük bir hareket geliştirirsin. İstanbul'da şaşar kalır. Yani dert İzmir. İzmir'de hani <clears throat> nereye girsen bir sürü insan bayılıyor. Aman hocam falan. Ama iş metinleri almaya, kitapları almaya, okumaya, paylaşmaya geldi mi? Yani herkesin ceplerine akrep girmiş oluyor. Yani akrep elini oraya sokuyor.
O bizim sanatçımız diyor. Yani aslında hep bilirsin, e, bizim parti açısından da benzer bir sıkıntı vardır.
Tabii öyle bakılıyor.
E, eğer bizden bir sanatçıysa, hocam o bizim arkadaşımız deyip hep yani ona e, hak.
Öyledir zaten. Telif de verilmez, ona aman bilmem şu da olmaz, hiçbir şey olmaz.
Evet, evet.
Aynen öyle bir duygu, durum. Yani içimizdeki taşra daha derin abi. Yani İstanbul'un bizi taşra görmesinden daha derin içimizdeki taşra.
Bu çok ilginç. Bunu ben şeyde de görüyorum. Yani sadece sanatçı açısından değil, okur, izleyici vesaire açısından da geçerli. Tiyatroya bak. Yani çok yetenekli sanatçılar var, tiyatrocular var İzmir'de. Ama İzmir izleyicisi illa İstanbul'dan gelen oyunları dolduruyor.
Tabii bravo.
İzmirli sanatçıların işlerine daha az ilgi gösteriyor.
Bravo. Bravo. Aynen öyle.
Dolayısıyla hani bu biraz karşılıklı da bir iş. Sanatçı da benzer bir kaygıyı düşünüyor. Yani
Hani içimizdeki taşra daha da derinleşiyor kuşkusuz. Yani o bu, bu aşılabilir. İşte herkes birbirine biraz yaklaşacak. Kentler biraz öyle olacak.
ben hatta yani İzmir'i bir model biçiminde, nasıl İzmir'deki tarımı bir model olarak diğer belediyelere ihraç etmek, böyle bir süreç var.
Söyleyelim.
Yani e, partinin bu anlamda çok doğru bir politikası var. Bir yerde doğru bir iş yapılıyorsa onu diğer belediyelere de model olarak taşımak.
Tabii. Biliyorum, biliyorum.
Keşke kültür sanat alanında da burası, çünkü buranın yeterince insan malzemesi var. Yeterince altyapısı var.
Belki biraz daha gelişmeye ihtiyacı var altyapı açısından ama sonuç olarak İzmir bu konuda İstanbul'la yarışabilecek tek kentimiz. Bu bir model oluşabilir. Bu modelin oluşmasında da sanatçıların biraz daha yan yana durması, birbirini desteklemesi gerekir.
Çok doğru. Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Yan yana duracağız ya.
Bence bu
Aslında ülke, aslında bu karanlıktan çıkmak için de yan yana duracağız.
tabii.
El ele duracağız. Birbirimizin büyük hatalarını, belki hataları görmeyeceğiz. Görsek üstünü örtmeye çalışacağız biraz. Biraz birbirimizi seveceğiz. Çıkamayız bu karanlıktan.
Evet.
Başka yani aydınlanmacılar bir bütün olarak birbirlerini sahiplenecekler. Yoksa e, pek çıkış e, yok gibi abi. Yani yan yana durmaksak bu karanlıktan çıkış yok gibi.
Evet. Şu son günlerin biraz karanlık e, atmosferi e, böyle konuşturuyor bizleri ama ben yine de umutluyum. Ben umutluyum ve diyorum ki yani bu konuda e, bir gelişmenin, yenilenmenin, çünkü bir toplumun yani sadece eskiye dönmek değil şu anda amacımız.
Abi umutlu, elbette umutluyuz canım, elbette umutluyuz.
Bir e, yepyeni bir ruhla yepyeni bir yapı kurmamız gerekiyor bu ülkede. Ve bu yapını kurmakta da bence sanat insanlarına çok büyük bir görev düşüyor.
Tabii. Tabii. Umalım öyle olsun. Biz göreve hazırız. Yani bütün anlamlarıyla hani yük taşımak dahil.
Evet, evet. Seninle konuşmamız pek çok sanatçı arkadaşımdan daha farklı oldu. Çünkü senin bir de politik kimliğin var. Uzun süre partide de görev aldın. Ee, ve de e, bunun çok yararlı olduğuna inanıyorum. Ee, keşke.
Ama sevgili Genel Başkan'ın şöyle bir yanı var. Ben Ankara'ya bir gidişimizde şu Kavil yeni çıkmıştı, götürmüştüm. Kavil'le bir kitap daha, iki kitap.
Hı hı.
Hangisiydi şimdi hatırlamadım. Onları verdim. Böyle eline aldı baktı. Ama senin Babek çok güzel dedi.
Evet.
Böyle enteresandır yani Genel Başkan'ın böyle enteresan yanları var.
Tabii, tabii.
Böyle çok şaşırmıştım. Hani böyle kaldım.
Onlar şansımız bizim.
Böyle kaldım.
Evet,
Genel Başkan açısından öyle. Çünkü kendi metinlerini kendisi oluşturuyor.
evet.
Şimdi böyle bir genel başkana sahip olmak değerli bir şey. Ben eğitim sempozyumu için Balçova Belediyesi ile birlikte eğitim sempozyumu yapmıştık. O sempozyumda bir metin geldi. Sonra işte metini tekrar geri çektiler falan. Arada genel başkanın kendisiyle konuştum hani.
Hı hı.
Bekle göndereceğim dedi ve harfiyen kendisi yazarak gönderdi.
Gönderdi. Peki siyasetle tabii e, Çok yakın, iç içe demeyeyim ama çok yakın e, meslek, mesleki örgütlenmeler.
Böyle.
Senin Türkiye Yazarlar Sendikası'nda, Edebiyatçılar Derneği'nde zaman zaman hep görevler üstlendin.
Tabii. Tabii.
İzmir temsilcilikleri yaptın galiba. Şu sıra aktif bir şeyin çaban var mı?
Yok. Örgütlerde yok. Örgütlerin etkisi de kalmadı abi.
Neden o? Yani bir zamanları düşünsene, Türkiye Yazarlar Sendikası'nın yönetimi Yaşar Kemaller, Aziz Nesinler, Şükran Kurdakullar,
Örgütlerin etkisi yok. E, tabii Nazım Hikmetler'in işte tabii Ataol'un en son en son belki de Ataol'da kaldı o iş.
Ataol.
Ataol'dan sonra tabii gelmedi.
Biraz da o önemli değil mi? Kitleyi peşinden sürükleyecek insanların yönetime gelmesi.
Tabii orada kaldı. O, o dönem çok da kıymetli şeyler olmuştu yani.
Hı hı.
Kararlar alınmıştı falan. Orada kaldı. Olmuyor abi. Yani ülkede bir bu işlerde bir terslik var. Ne olduğunu da herhalde bir başka programda mı konuşacağız?
Evet, evet. Yani acaba her şey ticarileşirken bu tür fahri görevlerden kaçınıyor mu arkadaşlar?
Çünkü
Yoksa artık iç çatışmalardan bıkıldı ve herkes köşesine mi çekildi?
abi bir de ondan bıkıyorsun, ondan bıkılıyor. Çünkü artık herkes her şeyi biliyor, çok biliniyor. Yani hmm, her yer sorun yani bu anlamda.
Evet, evet. Süremizin sonuna geldik ne yazık ki. Başka bir kitabınla, başka bir programda yeniden birlikte oluruz.
Evet, belki şiir de okuruz bir ara.
Ya, başka sefere diyelim. Çok teşekkürler Tuğrul.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sevgili seyirciler, bu haftada bir şairimizle hem şiirden hem de bol bol politikadan söz ettik. Önümüzdeki hafta bir başka sanat dalından bir başka sanatçımızla birlikte olmak vaadiyle hepinize iyi haftalar diliyorum.